İyi günler sevgili dostlar. Ardahan Çimiçayır köyünde 28 Şubat'tayız. Şubat demişim. Mart, Mayıs, Nisan'dayız. 28 Nisan 2022. Arılarımıza bakıyoruz. Geçen hafta arılarımıza şerbet vermiştik, kek vermiştik. Arılarımızın durumu nasıl bir bas, körük bas biraz. Bir bakalım nasıl durumu diye. Bol bol bas o zaman. Bu kovanımızın durumu fena değildi sevgili dostlar. Daraltma yaptık. Önceki verdiğimiz şerbetleri almıştı ama bu son verdiğimiz şerbeti almamış. Ne hikmetse anlayamadım. Vay anasını. Götür şeye koy kurban olayım. Şunu kovanın içine at. Verdiğimiz önceki şerbetleri aldı. Yalnız bu son verdiğimiz şerbeti pek alamadı. Kekimizi bitirmiş. Bir kiloya yakın kek vermiştik. Onu bitirmiş. Güzel, çok güzel polen geliyordu. Biz hiç çiçek görmedik etrafta ama arı çok güzel polen getirmişti. Bunda da böyle polen var. Çok güzel. Balı da sulandırmış. Ama istediğimiz kadar olmamış. Sevgili dostlar, burada da dağınık bir yumurta var. Aynı şekilde burada da dağınık yumurta var. Çok güzel polen var.
Hey! Sana yerde demedim sen.
Dağınık yumurtası var. Ben anlamadım bu niye bu kadar dağınık yumurtası oluyor. Evet, arı değişimi daha gerçekleşmemiş. Yaşlarımız çok. Çok fazla yaşlarımız var. Ama kuluçka etrafını güzel sulu balla doldurmuş. Sevgili dostlar, gayet iyi. Kuluçkası buraya kadar gelmiş. Poleni görüyor musun? Çok zengin poleni var. Gördün mü dayı? Biz etrafta ben daha bir tane çiçek görmedim ama arı bulmuş getirmiş sevgili dostlar.
Sanki biraz balı mı az?
Balı çok az. He.
Şerbeti çalıştıracağız işte. Şerbeti şurupluğa geçeceğiz. İlk şeylerimiz bizim bunlar. Şurupluğa geçeceğiz. Aslında bu haftadan itibaren şurupluğa geçebiliriz. Hava 24-25 derece oldu. Bak görüyor musun? Güzel şerbet basmış. Çok fazla polen getirmiş. Çok güzel polen getirmiş. Ben göremedim bu poleni nereden getirdiğini anlayamadım. Yani arı güzel polen getiriyor, çalışıyor. Sadece dayı orada kek var mı kek? Kekimizi yemiş, şerbetimizi yememiş. Bir de şerbet ver dayı. Oradan. Bu şey mi?
Yırtık olan.
Yırtık olana şey vereceğim de poşet giydireceğim. Giydireceğim mi? Yok.
Yo.
Aksın mı diyorsun? Yırtılma.
Şimdilik olur mu? Hafta sonuna kadar.
Bu aramızın durumu da bu şekilde.
Akıyor aşağıdan. Çok akıyor aşağıdan.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Şerbet.
Nereden akıyor?
Şuradan çok.
Önden mi akıyor?
Fazlasıyla. Başka bir tane vereyim.
Dayı şey ver, poşet ver buna. Kapatabilirsin. Videoyu kapat dayı. Teşekkür ederim. Hayır, iyi, bereketli yıllar dilerim.